Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Onur ve kardeşim Tuğçe var. Bugün sizlerle beraber nasıl sayılarla kombin yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, şimdi herkes telefonundan kıyafet yapma yerine girsin bakalım. Şimdi arkadaşlar, elimde bir zar var. Herkesin elinde bir zar var. Bu zarı atacağız ve hangi sayı çıkarsa o sayıda karakterimizi yapacağız arkadaşlar. O zaman ben başlıyorum arkadaşlar. Bana 5 geldi. Şöyle göstereyim. Şimdi 5. yüzü seçiyorum mesela. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bu çıktı. Yüzümüzü bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan yürüme ifadelerine geliyoruz. Burada 5 tane var. 6 gelirse hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ve 6 geldi. Şimdi 6 böyle kalıyor arkadaşlar. Sonra saçımıza gelelim. Bayağı saç var burada. 1 de geldi. 1 bu saç oluyor arkadaşlar. Sonra kıyafetlere gelelim. Kıyafetlerde inşallah güzel bir şey gelir. Ve kız şey gelsin lütfen. 5 geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, güzel. Şimdi tekrar nazar atıyorum. 2 geldi. 1, 2. Yani idare eder. Şimdi şapka. 5 geldi. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şapkayı takıyorum. Kulaklık olarak şimdi atıyorum. 1 geldi ve bu kulaklığı takıyorum arkadaşlar. Şimdi eldiven olarak inşallah ama inşallah şu gelir. 6 gelsin istiyorum. O zaman atıyorum. 4 geldi. Ay çok çirkin. Bu ne? Neyse devam edelim arkadaşlar. Ayakkabılardan bayağı var. 1 geldi. Bu iyi. Tamam. Gözlüklere geldik. 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle bir gözlük çıktı. Şu an arkadaşlar karakterim çok kötü. Burada 2 tane, 3 tane, 4 tane var. Bakalım. 4 geldi. Ay, yani çok çirkin olacak. Tamam. Bayağı şey var burada. 3 geldi. Bu çantayı da takıyoruz. Arkadaşlar benim karakterim böyle oldu. Şimdi Onur'un karakterinde. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim Onur'un karakterinde. Şimdi Onur, zarını atar mısın?
6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. yüz ifadesini seçiyor. 6. yüz ifadesi bu arkadaşlar. Şimdi buradan
Ha, koşu.
Yürüyüşlere geliyoruz. Onun 2 tane yürüyüşü var. Bakalım 1 geldi.
1.
Bebek yürüyüşü oluyor.
Evet.
Tamam, saç, saç, saç.
Şimdi saç değil. Ha, saç. Saçım
Saçına bakalım.
3 oldu.
3 geldi. Kıvırcık dombili bir saç oldu arkadaşlar. Tamam.
Şimdi kıyafetlerden bakalım.
Kıyafetler.
2 geldi.
2, 1, 2. Aa, üstümüz aynı oldu. Sonra evet 6 geldi.
Sonra 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
4, 5, 6.
Arkadaşlar benimki çok çirkin bir karakter oldu. Benimki kesin tipsiz oluyor.
Tamam, devam edelim.
Şimdi ha, şapka.
Şapka. At bakalım. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
<laughs> Tipe bak.
Evet. Tipsiz olduğu belli oldu arkadaşlar. Bunun zaten bir önemi olmayacak.
Devam et. Kaç geldi?
6 geldi. Ben de 6 yok.
6 yok. O zaman kulaklık olmuyor. Eldivenlere geldik. 6 geldi.
6 geldi.
6 eldiven de olmuyor. Ayakkabılara geldik. 1 geldi ve aynı ayakkabı geldi arkadaşlar.
1 geldi.
Devam edelim.
Arkadaşlar yani Defne'ninki benden daha güzel oldu. 4 geldi.
Şimdi gözlüklerden 4. gözlüğü seçiyoruz.
Minecraft gözlüğü gelseydi daha güzel olurdu.
Şimdi senin masken yok.
Benim buradan yok.
O yüzden sırt çantasına geçiyoruz.
3 geldi.
3 geliyor ve şöyle bir sırt çantası.
Ve benim karakterim o kadar çirkin oldu ki.
Çok tipsiz oldu.
Anlatamam arkadaşlar.
Tamam, şimdi
Buna yorumlarda yazın. Ondan 1'e kadar
kaç veriyorsunuz puan olarak? O
en kötüsü 10 oluyor.
zaman şimdi kardeşimin yani Tuğçe'nin karakterine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin karakterine geldi sıra. Tuğçe at bakalım.
4.
4 geldi. Yüzlerden 4. yüzü seçiyoruz. Evet, şimdi yürüyüşlere geldik. 2 geldi.
2.
Bebek oldu seninki de.
Ya istemem abi.
Ama böyle. Oyunun kurallarına uyacaksın. Şimdi sıra saçta. 3 geldi.
Çok iyi.
Oo, güzelmiş. Ben de beğendim.
Güzel güzel.
Şimdi arkadaşlar üstlere geldik. At bakalım. 6 geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle bir üst geldi.
Oo, çok iyi çok iyi.
Bence şu an güzel gidiyor. Şimdi 6'a geldik arkadaşlar.
Kaç geldi?
4.
4. 2, 3, 4. Oo, Tuğçe'ninki çok iyi oluyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Tamam.
En kötüsü benimki.
Şapkaya geldi. Bakalım. Hadi bakalım. 6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, bu biraz bozdu.
Ya istemiyorum ben onu ya.
Neyse, devam ediyoruz.
Hayır.
Evet, şimdi kulaklığa geldik. Bir gelebilir ancak. Çünkü bir tane kulaklığı var kardeşimin. At bakalım. 2 geldi. Kulaklık seçemiyor. Eldivenlere geldik. 3 tane eldiveni var. O yüzden 3 gelmesi gerekiyor. Yani 3'ten aşağıda gelebilir. 3 geldi.
3.
Tam bu eldiveni alıyor.
Bozdu bunlar ya.
Ayakkabılardan bayağı var.
Bozdu bunlar. 4.
4 geldi. 1, 2, 3, 4. Bu güzel bir ayakkabı.
Bu iyi.
Şimdi gözlüklere geldik. 5 tane gözlüğü var. Bakalım hangisi çıkacak. At bakalım. 5.
5.
Tam 5. Bence tatlı oldu şu ana kadar.
Ben çok tatlı görünüyor.
Şu an emzik gelirse çok güzel olabilir. Şimdi at bakalım.
1.
1. Bu geldi.
Hayır.
Şimdi at bakalım Tuğçe. Çantalardayız.
4, 5.
5 yok olduğu için bu böyle bir karakteri oldu kardeşimin. Şöyle. Bence gayet iyi. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karakterimiz bu şekilde oldu. Hepimizin karakterleri. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.